Menteşe ilçesinde vahşice öldürülen Pınar Gültekin'in katil zanlısı Cemal Metin Avcı hakim karşısına çıktı. 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya Cemal Metin Avcı'nın ek ifadesi damga vurdu. Avcı ek ifadesinde şunları söyledi. İlk olarak anlattığım her şey doğru. Fakat anlatamadığım, daha doğrusu anlatmaya utandığım birçok eksik var. Hala utanıyorum yazarken. Çünkü namusum, şerefim söz konusu. Ama bunları size anlatmak zorundayım diyerek Pınar'ın Akyaka'daki eve taşınma sürecini anlattı. Avcı ek ifadesinde Akyaka'da Pınar Gültekin'in evinde iki erkek tarafından cinsel istismara uğradığını, o anların fotoğraflarının çekildiğini, Pınar Gültekin'in bu görüntüleri kullanarak kendisinden tehdit ve şantajla aylarca para istediğini iddia etti. Borç batağına girdim, hala bir sürü borcum var. O yüzden son zamanlarda iyi geçinmeye çalışıp fotoğrafları almak istiyordum diyen Avcı, benden telefon almamı istedi. Ben zaten Muğla'ya geleceğim, geldiğimde sana haber vereceğim dedi. Bana telefonu ve her ihtimale karşı parayı hazırlamamı söyledi. Karım görmesin diye telefonu yayladaki eve bıraktım. Beni AVM'den al dedi. Yanıma 19-20 bin lira para aldım. Parayı verip fotoları alayım diye. Yayla evinde telefonu ve parayı vererek fotoları istedim. Çık hayatımdan dedim. Bana ömür boyu bakacaksın diyerek bağırıp çağırdı. Çantasından bıçak çıkarıp boğazıma doğru salladı. Hiç beklemiyordum. Kurtulmak için dirseğimi siper etmeye çalışırken kolumu bıçak kesti diyerek Pınar'ı öldürdüğü anları yeniden anlattı ve telefonu fotoğrafların görülmesini istemediği için kırdığını söyledi. Ayrıca 19 Temmuz Pazar günü Pınar'ın kardeşi Sevgül Tekin beni aradığında WhatsApp'tan bir sürü cevapsız çağrı vardı. Sonra ben normalden aradım diyen Cemal Metin Avcı, iyi ki de normalden aramışım, kaydı çıkar. Sevgül Tekin, kardeşim seni sürekli tehdit edip para alıyordu. Tamam, kardeşimin yaptığı doğru değil biliyoruz ama kardeşime ulaşamıyoruz. Sen biliyor musun dedi. Yani benden tehdit ve şantajla para aldığını tüm ailesi de biliyordu. Bu anlattıklarımı en başından anlatamadığım için özür dilerim. Her şeyi doğru ama eksik anlatmışım. Çok utanıyorum, anlatamadım. Hala utanıyorum. Bir erkek için çok zor ifadelerini kullandı.